Evet arkadaşlar, tekrardan selamun aleyküm. Bu hafta yine beraberiz. Beraber bir yer okuyacağız. Ne okuyacağız? Dün başka bir kardeşlerimizle beraber bir yerde sohbetteydik, dersteydik. Böyle bir kardeşimiz var, böyle <clears throat> Risale-i Nur'u böyle aşkla anlatıyor. Hatta bir arkadaşı var, o bile söyledi. Abi dedi, bu çocuk dedi Risale-i Nur'a, üstada dedi öyle bağlandı ki dedi. Eskiden de dedi psikopattı, sıkıntılıydı, tamam dedi, şimdi güzel ama dedi öyle bir anlatıyor, öyle bir bağlanıyor ki dedi. Gerçekten söylerken dedi böyle ağızlarının suyu akıyor dedi. Biraz acaba fazla mı bağlanıyor? Risale-i Nur'dan normalden daha fazla mı etkileniyor gibi böyle şeyler söyledi. Onda da böyle paranoya olmuş, böyle birini anlatacak böyle bir şeyler söylediğinde, Risale-i Nur'dan ne kadar etkilendiğini söylediğinde böyle son açıklama yapıyor. İşte Risale-i Nur aslında biliyorsunuz bir tefsirdir, Kur'an'ın bir tefsiridir. Böyle açıklama yapmak zorunda kalıyor. Halbuki sizler bizi devamlı olarak dinliyorsunuz veyahut da Risale-i Nur okuyorsunuz zaten. Biliyorsunuz yani Risale-i Nur Kur'an-ı Kerim'in ve hadislerin bir tefsiri. Ama ve lakin bunun üstünde bu zamandaki gençliğin, bu zamandaki insanlığın daha fazla Risale-i Nur'a rağbet göstermelerin bir sebebi var. Veyahut da bu zamandaki gençliğin Risale-i Nur'u dinledikten sonra daha güzel bir yola devşirmeleri, daha böyle cennete layık bir şekilde hayat yaşamaları veyahut da aklını, kalbini aynı anda tatmin etmesinin böyle sebepleri var. O sebepleri anlatan böyle Sikke-i Tasdik-i Gaybi diye Risale-i Nur'da bir eser var. Onun içinde çok önemli bir yer var. Neden Risale-i Nur okuyoruz? Bu zamanda niye çok önemli? Risale-i Nur'u diğerlerinden ayrılan farklar nelerdir? Ve bu kadar bağlılığındaki sebep gerçekten reel mi yani? Bana bunun mantıklı bir şeyini anlat kardeşim. Ben de Risale-i Nur'u gerçekten okurken ve bağlanırken artık vesveseye girmeyeyim. Acaba başka eserler mi doğru, o mu doğru? Hepsi güzel, amenna. Ehli sünnet olan, doğru olan. Ama ve lakin bu zamanda çok yoğun bir şekilde Risale-i Nur'a karşı, Kur'an-ı Kerim'in ve hadislerin tefsiri olan Risale-i Nur'a karşı imani noktada en önemli olarak çok ihtiyaç var. Ona karşı ve çok da büyük alaka var. Bunun alakanın sebebi zamanın hassasından, zamanın çok büyük sıkıntısından ve imani problemlerin çok olmasından kaynaklı. Ama niye Risale-i Nur dersek işte onun biraz sağlamasını yapmamız lazım. Yani nasıl matematikte bir problem çözüldüğü zaman böyle sağlamasını yapıldığında tam kafaya oturur da tamam dersin, ben bu problemi çözdüm, bu matematikteki bu formülü anladım dersin ya. Aynı şekilde de insan Risale-i Nur'u kalben hissediyor böyle, evet diyor, doğru bir şey, beni Allah'a yaklaştırdı, peygamberimin hak peygamber olduğunu gösterdi, Kur'an-ı Kerim'i ispat etti, Rabbimi zaten kaç tane farklı delillerle ispat etti, ahireti adeta sokaklarında gezdirdi, kaderi eski alimlerin eski zamanda böyle büyük büyük ciltlerde sadece havas dediğimiz yani alim kısmına anlatabileceği kadar yazılıp anlatılmasına rağmen kaderi bu zamanda Bediüzzaman Hazretleri 6-7 sayfada 10 sayfada bir 7 yaşındaki çocuğun, 70 yaşındaki bir teyzenin anlayacağı seviyeye kadar getirdi ve bize kadere imanımızı artırdı. Görmediğimiz o melekleri, melekler deyince böyle arkamızda acaba böyle bir ne bileyim böyle Casper'a benzettiğimiz tarzı bir anda böyle mükemmel bir kainatın her yerinde, sahralarda, adeta her yerde vazifedar bir melaikenin, bir ruhaniyatların olduğunu bize ispat etti. Ama bir de bunun yanında bunun bir sebebi var. Bir taktikle ilerlemiş Bediüzzaman Hazretleri. Allah Risale-i Nur'a hususi bir özellik vermiş. Bu özelliği anlatan bir yeri okuyacağız inşallah. Bize tam oturacak diyorum. Beraber okuyalım. Kısa özet bir yer ama inşallah bizim Ebediyete kadar, son anımıza kadar Risale-i Nur'a sadakatimizde böyle sırtımızı dayayacağımız noktayı istinat olacak bir yer diye düşünüyorum. Beraber okuyalım kardeşlerim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbai ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Hem Risale-i Nur, çok önemli yerler. Hem Risale-i Nur en evvel tercümanının nefsini iknaya çalışır. Sonra başkalara bakar. Elbette nefsi emmaresini tam ikna eden ve vesvesesini tamamen izale eden bir ders gayet kuvvetli, gayet kuvvetli. Nasıl bir ders? Elbette nefsi emmaresini tam ikna eden ve vesvesesini tamamen izale eden bir ders gayet kuvvetli ve halistir ki bu zamanda cemaat şekline girmiş dehşetli bir şahs-ı manevi dalalet karşısında tek başıyla galibane mukabele eder. Devam ediyor, çok bomba yerler geliyor. Hem Risale-i Nur, birinci özelliği çok iyi anladık. Önce nefsini iknaya çalışır vesaire, zaten Risale orada anlattı. İkinci yer, hem Risale-i Nur, sair, diğer ulemanın eserleri, alimlerin eserleri gibi. Şimdi Risale-i Nur farkını çok net anlayacağız. Burayı bir daha okuyorum. Hem Risale-i Nur, sair, diğer ulemanın, alimlerin eserleri gibi yalnız aklın ayağıyla ve nazarıyla ders vermiyor. Geliyor. Ve evliya müsüllü yalnız kalbin keşif ve zevkiyle hareket etmiyor. Ne yapıyor? Belki aklın ve kalbin ittihat ve imtizacıyla, birleşmesiyle ve ruh vesaire letaifin manevi organlarımızın teavünü, yardımı ayağıyla hareket ederek evcü alaya uçar. Risale-i Nur'un diğer eserlerden ve alimlerden farkı ya akıl ya kalp değil, aklın ve kalbin birleşmesi. Evcü alaya uçar. Taarruz eden felsefenin değil ayağı, belki gözü yetişemediği yerlere çıkar. Risale-i Nur'a bakın. Felsefenin değil ayağı, gözünün yetişemediği, gözü yetişemediği yerlere çıkar. Hakaiki imaniyeyi kör gözüne de gösterir kardeşlerim. Yani benim buradan anladığım, yani Risale-i Nur'da tabi burada kitaplar yazılacak kadar belki de bir mana var ama benim böyle hissettiğim bu. Yani burası da budur demek istemiyorum. Risale-i Nur tam bize sekarat vaktinde lazım olacak imanı, biliyorsunuz imanda bir sıkıntı olsa ebedi cehenneme gideriz. O imanı, o felsefeden tutun, aklın ayağından giden tutun, kalbin ayağından giden tutun, hak olanlar da dahilden bahsediyorum. Onların hepsinden üstte bir şekilde bir böyle mezcedilmiş, hani böyle atom olur ya, böyle bütün böyle yararlı bitkileri, meyveleri, ne bileyim işte özellikle böyle macunları birleştirir, atom olur böyle dersin ya. Adeta Risale-i Nur da bu zamanın atom bombası gibi aklı, kalbi, o felsefenin o soruları, milletin öyle yetişemediği yerlere kör gözlere sokacak şekilde imanı ispat ediyor. Kalp tatmin oluyor, akıl tatmin oluyor inşallah. Ve latifeler, bizim manevi organlarımız dediğimiz latifelere kadar işliyor. Şeytan da sekaratta oraya elini yetişemiyor. İnşallah istediğin kadar konuşma kabiliyetin olmasın. Ruh onlarla mesc olduğu için, o latifelerimiz onlarla mesc olduğu için inşallah bizler öyle temenni ediyoruz ki o Risale-i Nur'dan, yani Kur'an-ı Kerim'in tefsiri olan Risale-i Nur'dan aldığımız bu imani derslerle tam son anda imanımızı kurtarırız güzel ve değerli kardeşlerim diyorum. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah Allah bize an ve an son ana kadar Risale-i Nur'u okumayı nasip eylesin. Allah rızası için El Fatiha ma salavat diyorum kardeşlerim.